Hanımefendi beni teklemiş ve şuradaki hanımefendi bakın.
Evet. Evet hocam, yoğundu seminer.
Ee,
Aslında ben onların ilk önce güneş lekesi olduğunu düşünmüştüm. Tam kaş üstümde oluşunca e, yazlık yerde de yaşıyoruz biz. E, güneş lekesi olduğunu düşündüm. E, üstüne çok gitmedim. Sonra yayılmaya başladı. Çoğalmaya başlayınca ben bir doktora gittim cildiyeye. E, doktor bunların siğil olduğunu söyledi. Ve tam göz kapağımın üzerinde olduğu için e, kullanılacak ilaçlar asit bazlıymış ve göz kapağında asla bunu kullanamayız dedi. E, gitgide benim cildime yayılmaya başladı bu siğil. Hiçbir şekilde e, geçmiyor. E, ilaç kullanamıyorum. Deri hastalıkları genellikle ayrılık. E, annemi kaybettim ben. E, hep annem üzerinden yola çıktım yani ayrılık, e, ölüm, bunlara çalıştım. Sonra bir gün siz canlı yayınınızda demiştiniz ki bazen dokunulmasını istememek. Sonra aklıma geldi. E, bir süre önce e, bu kaşlar, microblading işlemler uygulanıyor. E, yaptırırken çok canım acıdı. Tek kaşım yapıldı. Diğer kaşımı yaptırmayı istemedim ama yani mümkün değil yaptırmamam. Bariz bir fark var. İşleme devam etmek zorundayım. Ama o kadar istemiyorum ki yapılmasını, dokunulmasını, canım acıyor çünkü. Sonra benim aklıma bu geldi. Yani başka kaşıma dokunulmasını istemediğim bir olay, bir şey yaşamadım. Sadece bunu çalıştım. Yani çalışma da demeyelim, aslında farkına vardım. Yani bunu hatırladım. O anı tekrar canlandırdım. Ee, sonra bıraktım, unuttum. Sonra sonuç ortada yani. Hepsi geçti hocam ve üç dört tane doktor gezdim. Ee, hiçbir şey yapamayacaklarını söylediler. Hani sonra işte sizin sayenizde çok şükür bundan kurtuldum. Yani aslında basit bir şey. Travma çok basit. Aklınıza gelmez. Yani gelmedi de açıkçası. Sizin o tek bir cümleniz, yani dokunulmasını istememek. Buradan yola çıktım. Çok şükür başarılı da oldum.